Arkadaşlar tekrar oyun, şimdi de oyuna çıktı. Araba başlamıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün de otobüs oyununu oynuyoruz. Acaba önümüze ne, ne çıkacak? Gazı bir yaptım da ne de ne ne gidiyor. Arkadaşlar. Bakın. Eğer yaşıyorsa istiyorsam şu an Sakarya'dayız. Sakarya'da. Eğer yaşın söylersem ben bir çocuğum, altı yaşındayım. yedi yaşındayım. yedi. Yaz tatili yedi yaşındayım. Arkadaşlar Sakarya'dan şu an tatildeyiz. İstanbul'da yaşıyoruz arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sesi de açıyorum istersen. Açamıyorum, durun. Bir an arkadaşlar bir anda hızlandı. Yardım arkadaşlar. Aa, kaza kaza yanlış oldu. Arkadaşlar yarış yapıyoruz, yarış. Arkadaşlar hop. Ne yapacağım? Ayağım önüme niye çıkıyor? Ya. Arkadaşlar on iki dakika sürecek video. Sesini açıyorum. Arkadaşlar. Sesini bayağı verdi. Korna basın istiyor musunuz arkadaşlar? Korna basmak istiyorsan. Ooo! Yan! Baba. Korna basıyorum. Arkadaşlar korna, korna bu. Bu korna. Evet. Aa, önümü göremiyorum. Çok korkuyorum. Lan. Önümü göremiyorum. Arkadaşlar önümü göremiyorum. Yardım.
Arkadaşlar kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Niye göremiyorum görünüyor söylüyorsan? Sen arkadaşlar gözünü kırpıyorsan oyunu girsen ben onu gösteremiyorum oyunda. Gaza basılı tutuyorum. Acaba ne olacak gaza basılı tutarsam? Ya onu ne diyorum? Kaza edeceğim. Köye vardık arkadaşlar. on dakika sonra başlamıştım video. on dakika sonra girmiştim ben oyuna. Arkadaşlar şarjım yirmi. Hemen çekmem telefon. Divan.
Poyraz şarjı yirmi, benim şarjım on iki.
Oha. Sen arkadaşının kanalına girmek istiyorsan, arkadaşının kanalına girmek istiyorsan onun kanalı da var. Onun kanalının, arkadaşının da kanalına bir abone olabilirsiniz. Arkadaşının kanalının ismi de Divan Kral'dı.
Berat Kral değil.
Ne?
A R A R
Evet.
seksen iki.
R A R seksen iki.
A A R
A R seksen iki. Arkadaşlar yeni kanal açmış. İsmi, ismi değişmiş. Şu an maç dönünüzde gidiyorum yani. Ama da araya yapışmış. Yon. <laughs> Sürpriz. Ne? Yan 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 yan.
Öyle zaman.
Yok.
Bap bap bap
Of.
bap bap bap.
Şu an oyunda saat yirmi iki görünüyor.
Sen
Benim okuma yazmam yok ve saatlerden hiç anlamıyorum. Şu an saat yirmi iki gibi görünüyor. Hoppa. Hoppa. Koy.
otuz vardı ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu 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 kanala en çok en büyük kanal biz olacağız. Arkadaşlar en büyük kanal biz olacağız. Arkadaşlar. Oyun videoları çekiyoruz tek. Ama Yaman da oyun videoları çekiyor. Arkadaşım da oyun videoları çekiyor. Arkadaşımın ismini söylüyorum ama YouTube'da değil, gerçek hayatta. On, on bir yaşında arkadaşım ve ismi Yema. Tamam. Kanalının ismini bilmiyorum. Unuttum kanalının ismini. Son, son arkadaşımın elinden. Hoppa. Oh, hmm, oha. Oha. Dur benden buradan. <laughs> Diyorum. Oo, yardım.
Oha.
<laughs> yüz kırk hızla gidiyordum. yüz kırk hızla gidiyordum. Arkadaşlar burada kapatacağım kaydı. Bye bye.